Evet arkadaşlar, şehirde bütün herkesi dövüp kavuran arkadaşlar bir tane çete vardı ve bu çete bütün şehri ele geçirmek için masum insanları gebertiyordu. Yani insanları dövüyordu ve insanlara ona hizmet etmesi için sağlıyordu. Görüyorsunuz ki buradaki insanlar hepsi dayak yemiş. Bu insanlar genellikle 60-70 kişi bir anda takılıyor ve bütün şehri ele geçirmek için her yeri dolaşıyorlardı. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Çünkü demir adam bu şehirdeydi. Ve bunlar demir adamın bu şehirde olduğunu bilmiyordu. Görüyorsunuz ki bunlar çok kalabalıktı ve bunların sadece bir sürü adamı yoktu. Bunların bir kralı da vardı. Bütün emiri bu kraldan alıyorlardı. Bu kral da tabi gücünü askerlerden alıyordu. Ki askerler bu kral ölürse direkt savaşı bitireceklerdi. Ama kralı öldürmek için ilk öncelikle 500 tane adam öldürmek lazım. Çünkü bütün şehir bu adamlarla kaplı ve sadece sayıları 10 değil, 20 değil, sadece 100 kişi. Ve sadece bu şehirde 100 kişi. Bütün şehri ele geçirmek için gelmişlerdi. Eğer Iron Man bunları durdurmazsa bütün şehri, hatta bütün dünyayı ele geçireceklerdi. Sadece dünyayı ele geçirmekle kalmayacaklardı. Masum insanlar da dayak yiyecekti ve bazılarını da öldüreceklerdi. Sizce Iron Man durdurabilecek mi? Iron Man'e destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, yani Demir Adam'a destek olmak istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Bu kalabalığa karşı biz de kusursuz arma olarak savaşacağız. Hadi bakalım, like atın, abone olun ve yerlerinizi alın. Çünkü krala karşı bir savaş başlıyor. Hazır mıyız? Çünkü savaş daha yeni başlıyor. Yardım edin, yardım edin, lütfen bana yardım edin, lütfen bana yardım edin. Dışarıdayım, biri yardım edecek yok mu? Lan arkadaşlar bir dakika, ses geliyor. Hemen bir gidip bakmam lazım. Ne oluyor lan, ne oluyor? Oha, seni kim dövdü oğlum? Seni kim dövdü? Bir dakika, ne oldu sana, ne oldu? Dur, bu ne? Abi yok artık, sen kimsin, sana ne yaptılar? Ben bu köyde oturan bir masum insanım. Bizi dövdüler, şehrimizdeler şu anda. Gidip şehrimizi kurtar lütfen. Ben nasıl kurtarayım ya arkadaşlar, ben nasıl kurtarayım? Bir dakika bakayım bir. Lütfen yardım edin, lütfen yardım edin, lütfen. Beni de dövdüler, beni de. Lütfen yardım edin. Lütfen. Bizi öldürecekler, bizi öldürecekler. Durun, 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 tamam, sakin, sakin, sakin. Bütün şehri katletmişler ya. Durun, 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 durun. Hemen şöyle dur bakayım, şöyle şunu çıkartayım be. Hemen reposter'ımı alayım. Kaç kişiler bilmiyorum ama hemen reposter'ımı almam lazım. Şöyle. Tamamdır, burada. Evet, bir reposter'ımı almam lazım. Hadi hadi ya, hadi. Hadi bakalım, şunu bir taktık. Evet, şöyle bir çalışıyor ama güzel, gayet güzel, gayet güzel. Çalışmasına sevindim. Çünkü bunları bir denemek lazım. Ulan var ya, siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Zırhımı almadım ama bakalım şöyle bir. Evet, şöyle bir gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Hepiniz gelin, hepiniz hepiniz hepiniz. Gençler siz hayırdır lan, siz hayırdır. Gel lan buraya, gel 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 gel. Gebertin gebertin. Lan bir dakika, gebereceğiz gebereceğiz gebereceğiz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle hadi bakalım. Durun lan, durun. Durun hadi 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 hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Lan kostümü çağırdım. Lan hop, tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar, 10 numara hareketli. Zırhımı bir anda yanıma çağırdım.
Ve zırhımı giyindim. Gelin bakalım lan siz de bu tarafa. Tamam. Güzel. <laughs> Hadi bakalım. Sen onu mu öldüreceksin? Hop, onu öldürmeden önce şöyle bir... Sağ ol ya, bizi kurtardın. Sağ ol, sen adamsın. Tamam. Hop, dur bakayım. Tamam, güzel. Evet, güzel, geberttik arkadaşlar. Şimdi ben bu zırhı aldım ama ben bu zırhı alırken bununla kapışacağım demedim. Adamları bir denemek için yaptım. Şimdi izleyin bakalım. Şöyle hop girdik. Görüyor musunuz? Görünmez var. Şimdi şöyle bir clear hemen atalım. Tamam arkadaşlar, burası benim demir adam zırh koleksiyonum. Her şey var arkadaşlar burada. Bütün zırhlarım var. O zaman şöyle bu Vibranium kostümüyle mi gitsek bilmiyorum. Şöyle bu da gayet güzel arkadaşlar ama ben gayet güzel bir kostüm alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar, bunu. Çünkü bu benim savaş kostümüm. Şöyle hadi bakalım. Arkadaşlar artık bu adamların icabına bakma zamanı geldi. Eğer arkadaşlar zırhımın pili biterse zırh değiştireceğim arkadaşlar. O zaman şöyle bir saldırıda bulunalım. Evet, bombalandırıyorum, bombalandırıyorum. Jarvis, şu anda benim sesimi duyuyorsan bütün şehre bildir. Şöyle hadi bakalım. Hadi hop, tamamdır, güzel. Gayet güzel ya. Oğlum yarısını öldürdük bile. Şöyle hadi bakalım. Tamam, gayet güzel. Hadi bakalım, o zaman şöyle yukarıdan bir iniş yapalım çünkü %50 şarjımız kaldı. Hop şöyle geber bakayım. Tamam, sen de bir geber bakayım. Tamam, durun bakalım, aşağılarda adamlar var. Şöyle bir gelebilir miyim? Hop, bir tane daha bomba atarız şöyle. Tamam oğlum, şu okçuları bir geberteceğim. Şu okçuları bir geberteceğim çünkü okçular benim gerçekten sinirimi bozuyor. Şöyle tamamdır, okçuların hepsini bir gebertelim. Şöyle hadi bakalım, orada bir okçu daha var. Orada bir okçu daha var, tamamdır, güzel. Şöyle o zaman bir bombalandırmaya başlatalım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Dur bakalım, bir okçu daha var. Şuradan şunu bir gebertelim, güzel. O zaman bombalandırmayı başlattım. Hop 1, 2 ve 3. Şöyle arkadaşlar başlattım şu anda. Hadi bakalım, bombalandırma başladı. Güzel, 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 güzel. Tamamdır. Arkadaşlar canlarını bayağı azalttık. Şöyle dur bakalım. Dur dur dur. Hop sana şöyle bir tane riposte atalım ve ikili atalım. Öl bakayım. Tamam, gelin bakalım, gel gel gel. Hop şöyle geberdin. Tamam güzel, tamam. Hop tamam arkadaşlar, şöyle gebertelim bakalım. Tamam, sen de geber. Hop şöyle şöyle arkadaşlar, dokundum geberiyor. Dokundum geberiyor. Bunların krallarını arkadaşlar bu zırhla öldüremem bu arada. Şöyle tamamdır, güzel. Seni de şöyle bir gebertelim. Arkadaşlar okçuları dediğim gibi ölüm. Okçular ölüm. Çünkü arkadaşlar okçular bizi en çok zorlayanlar oluyor. Şöyle hadi bakalım. Tamam abi, bayağı kişi öldürdüm arkadaşlar, bayağı. Tamam hop şuradan da bir gebertelim. Sen gel bakayım, sana dokunmayacağım. Seni ripostlar öldürecek. Arkadaşlar keşke Iron Man olsam ya. Şöyle valla. <laughs> Şöyle hop tamamdır, güzel. Tamam güzel. Iron Man'im lan ben zaten. Niye Iron Man olsam dedim. Şöyle o zaman durun bakalım. Bombalandırma yapalım. Bombalandırma. Bombalandırma. Hadi bakalım. Tamam güzel. Hop şöyle geber bakayım sen de. Arkadaşlar herkesi gebertiyorum burada. Tamam sen de bir öl bakayım. Hop bu büyük. Bu sanki biraz büyük ha. Hadi bakalım sen de gel. Hop tamam güzel. Arkadaşlar bunu da bir gebertelim.
How may I help you?
Oo Jarvis konuştu. Ne oldu lan Jarvis? Şöyle hadi bakalım, güzel geberttik. Arkadaşlar tüm şehrin yarısını boşalttık aslında, öyle diyeyim ben size. Şuradan da şunu bir gebertelim.
Tamam. Hatta bir tane bomba bırakayım mı arkadaşlar oraya? Ne diyorsunuz? Hatta aynen bir tane şu an bomba bıraktım. Şöyle. Aa yandı. Adam yandı. Niye öyle oldu anlamadım. Hatta dur bakayım. Bir tane daha bombayı şöyle bırakıyorum. Tamam güzel. Arkadaşlar bombayı gayet güzel bıraktım. Şimdi ben şunu bir şöyle bırakmak istiyorum. Şu zırhı. Şöyle bir zırhı bırakmak istiyorum. Tamam, zırhı bıraktım. Kaç tane abi, bir tane gözümden arkadaşlar ok yemişim. Arkamdan markamdan ok yemişim ya. Bayağı arkadaşlar bunlar bana bayağı vurmuş. Gel bakalım zırh şöyle. Hop tamamdır güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir hemen şey yapalım. Güzel tamamdır. Arkadaşlar şunları ve hemen değiştirelim. Çünkü zırh değiştirme zamanı bitti mi arkadaşlar? Daha adamın krallarıyla yüzleşeceğiz. O zaman şunu mu alsak arkadaşlar? Bu da savaş makinesi arkadaşlar. Var mı için? Şöyle hop güzel. Şuradan bir geçelim bakalım. Görünmez arkadaşlar geçidim var benim ya. Daha ne yapayım? Arkadaşlar ben bu şehri kurtaracağım ya. Dur bakayım. Arkada birileri kaldı mı? Ha şurada birileri var. Şöyle tamamdır. Güzel. Oraya ben bir bomba atayım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Gelin bakayım. Gel gel gel. Tamam. Gel gel gel. Arkadaşlar gelen ölür. Gelen ölür. Tamamdır. Gelen ölecek abi. Gelen ölecek haberini vereyim. Oo arkadaşlar bu kostüm bayağı iyi be.
At your service.
Valla çok iyi. Hadi bakalım gel. Aa ne yaptım lan ben? Ha dur bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Atıyor mu? Bakalım be. Bu neydi? Ha bu yakıyor. Şuna bakalım. Ha bu zırhı yerine koyuyor. Bu da bombardıman saldırısı. Ufak bir bombardıman saldırısı yapalım. Tamam güzel. O zaman şöyle yapalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Gelin bakalım gel gel. Hepsini bir aşağı çekelim. Hepsini bir aşağı dokunalım, çekelim. Şöyle dokunan ölüyor zaten. Hadi bakalım beni köşeye sıkıştırın. Beni köşeye sıkıştırın. Arkadaşlar şöyle. Tamamdır güzel. Sen de bir geber bakayım. Tamam. Arkadaşlar çoğunu öldürdüm ya. Çoğunu öldürdüm. Bu arada daha da kostüm değiştirmeme gerek yok. Çünkü savaşı neredeyse kazandım. Şöyle gel bakayım sen de. Hop tamam. Bir tane bomba atacağım şimdi. Hepsi geberecek. Gelin bakalım gerizekalılar. Şöyle tamam. <laughs> Arkadaşlar bayağı iyi ya. Dur bakayım. Şunu da bir geberteyim. Tamam. Geber bakayım. Tamam. Hop şöyle. Lan gel sen de kaçma. Kaçma lan sen de. Arkadaşlar nerede bu? Ona bir uyuz oldum. Tamam ona bir uyuz olmuştum. Seni de o zaman bir uçuralım. Ne diyorsun? Şöyle bir kask açalım. Hop. Hadi bakalım. Tamam güzel. Neredesin? Ha burada mısın? Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar krallarıyla görülecek bir hesabımız kaldı. Derken öldü zaten. Çok basitmiş ya. Bu ne arkadaşlar böyle. Bu kadar basit olacağını bilseydim daha da şey yapmazdım. Şöyle bir inelim bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar şehri kurtardık. Bu arada lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen diğer kostümü de giyinelim be. Diğer kostümde de bir tarama yapalım arkadaşlar. Şehirde biri var mı? Şu arkadaşlar bu en iyi zırh. Mark 20. Evet bu moddaki en iyi zırh arkadaşlar. Bu arada modun ismini de hemen şimdi açıklıyorum. O zaman videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara demir adam yazsın. Hepsine bir kalp atayım. Ne diyorsunuz?
Bence 10 numara hareket. Dur bakalım. Buralarda da adam var mı? Buralarda adam yok. Buralarda adam var mı? Buralarda da adam yok. Adam kalmadı mı ya harbiden? Arkadaşlar harbiden adam kalmamış. Her neyse. O zaman bütün adamları geberttiğimize göre çok güzel bir şekilde buraya kadar izleyenler bir demir adam yazsın bakalım. Onları da seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Demir adam zırhımızı da yerine bırakalım. Sağda bir tane video var arkadaşlar. Solda kanalımız var. Sağda bir tane video var. Onları izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hadi arkadaşlar. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.